Antalya OSB Başkanı Ali Bahar, Antalya Aspendos Rotary Kulübü'nün olağan üye toplantısına konuşmacı olarak katıldı.
Bunu da Akdeniz Üniversitesi'ne ölçtürdüğümüzde
Antalya Aspendos Rotary Kulübü Dönem Başkanı Ufuk Aydemir ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda, Antalya Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Osman Sert ile kulüp üyesi Rotaryenler yer aldı.
O turistler alternatif turist değil midir? Alternatif
Antalya OSB'de sürdürdükleri çalışmalar ile hayata geçirdikleri projeler hakkında bilgi verip, kent, ülke ve ekonomi gündemine dair değerlendirmelerde bulunan Başkan Ali Bahar, konuşmasının sonunda konuklardan gelen soruları yanıtladı.
tamamen güvenliği en üst düzeye çıkar.
Oldukça samimi bir atmosferde gerçekleşen toplantı sonunda, Antalya Aspendos Rotary Kulübü Dönem Başkanı Ufuk Aydemir tarafından Başkan Ali Bahar'a onur belgesi takdim edildi.